Arkadaşlar bu günleri Roblox'ta benim son videom. Arkadaşlar mavi tik A buldum. Roblox vermedi bu. Ben yaptım. Açıklamaya koyacağım onu. Şeyin neydi ona? O harf midir? Bir şey koyacağım ona yaptığımı. Siz de yapın. Ben başka hesaptan yapacağım. Çünkü bu hesaptan adımızı Contact Editor koymuşum zaten. Hesabı satıyorum. Hop. Hesap değiştireceğim. Hemen hesap değiştireyim. Tabii ki de Baba Pro geldi hesabına geçiyorum. Baba Pro geldi hesabına geçtim. Geçemedim. Allah'ım yarabbim. Oğlum geç geç. He, geçti. Hop. Arkadaşlar geliyorsunuz. İsminizin yanına geldiniz mi? Buraya geliyorsunuz. İstediğim şey koyayım. Hüseyin TV. Bak. Bakın arkadaşlar. Hop. Bakın arkadaşlar. Oldu lan, oldu. Oldu. Açıklamaya koyacağım, yapın istiyorsanız. Bir dakika, admin tower'e gireceğim. Admin Tower. Admin bir Robux değil oğlum. Hop. Arkadaşlar bakalım hesabı yapabiliyor mu? Yapabiliyoruz mu? Uy yok. Çok güzel bir şey. Bu ne? Lan. Git ya, git git. Git git. Neye giriyoruz biz de? Nerede şimdi admin command? Speed. Açalım. Admin 8 Robux mu? Başka oyuna girelim. Tamam, başka oyuna girelim. Girdi. Başka oyuna girelim diyorum, girmiyor. Tam başka admin tower'e girelim. He şu. Yok, şurada 2 Robux diyor.
Robux satıyor oğlum. Bütün oyunda Robux istiyorlar. Ha, yok. Bu da 8 Robux. Oğlum Allah'ını seven bir tane Robux'suz eləsin. Admin yazacağım oğlum ben ne? Admin. Hı. Bu. Pedro. Bu. Bu. Ama bir dakika. Uçma komutunu açayım. Evet. Yazamıyoruz değil mi burada? Hayır, buradan yazabiliyoruz. Güzel. Buradan yazabiliyoruz. Bir dakika. Ha. Fly. Ya uçamıyoruz.
Ay Ayda, ben sana dedim Aydın'a diyerik. Aydın'a diyerik. Dedi Aydın'a diyerik.
Yani şuradan.
Kızlar orada giderik gene.
Lan. Aa. Ha. Ah, ah. Lan, lan adamın biri stick olmuş. Bir dakika. Komut var.
Ay Aydın olanda bacı o sərf eləmir.
Admin yok. Yok, Robux istiyor. Yazıyoruz buraya. Nick name Baba Pro geldi 0 am a me name S Y TV hop geldik, bunu da koydum. Aa, olmuyor. Olmuyor arkadaşlar, olmuyor. Bakın saat basıyorum, olmuyor. Hata veriyor.
Ay Aydın sən Şamil, sən
Her neyse, speed aç.
Ağacın demeydi toydan Aydın oynasın gelsin.
Stick lan. Lan bu stick. Stick lan o. Bir tane bir şey olmak istiyorum da. Aa, bir dakika, bant çeşidi. Bant çeşidi alayım ya. Lan.
Ban seçeceğiz arkadaşlar, ban seçeceğiz. Ben öldüm. Ama kanat var değil de oğlum biz kanat olmuyor ki bizde. Lan çık buradan, çık çık. Hop.